Hiç internette dolaşırken para kazandınız mı? O zaman WowApp'i daha önce duymadınız. WhatsApp güzel uygulama ama para kazandırmıyor. Tıpkı WhatsApp'taki gibi arkadaşlarınızla yazışıp bir yandan da bunun için para kazanmak istemez misiniz? O zaman şimdi size önereceğim uygulama ile bunu yapmanız mümkün. Para kazandıran mobil uygulama mı? WowApp. Durun durun, daha bitmedi. Videonun devamında uygulamaya nasıl üye olup devamında nasıl para kazanabileceğinizi, hangi süreçlerden, evrelerden geçeceğinizi tek tek anlatacağım. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin ve WowApp ile siz de kazanın.
Join the WowApp community and discover the power of sharing.
Let's make a difference in this world. It's time for WOW.
Güzel olduğunu düşündüğüm bu girişten sonra merhaba arkadaşlar. Para kazandıran mobil uygulamalar serime bu video ve harika bir uygulamayla başladım. Uygulama günlük hayatta kullandığınız, örneğin WhatsApp'ta mesajlaştığınız, internette haber okuduğunuz, oyunlar oynadığınız, faaliyetlerinizi devam ettirip aynı zamanda para kazandıran global yani uluslararası WowApp uygulamasını yaklaşık bir haftadır deniyorum, inceliyorum. Bu videoda da sizlere avantajlarını, dezavantajlarını, eksik yanını, artı yanını her şeyini anlatacağım. Oldukça kapsamlı ve menüsündeki her seçenekten para kazanabileceğiniz bu uygulamayı size mümkün olduğunca kısa sürede anlatmaya çalışacağım. Uygulamayı kullanmaya başlayıp para kazanmak için mutlaka videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü internette bu şekilde detaylı anlatılmış bir iki tane video var. Şimdi bu uygulamadan nasıl para kazanabileceğini, ne kadar para kazanılabileceğini, paranın nasıl çekileceğini ve ödeme kanıtlarını tek tek göstereceğim. Uygulamanın bağlantısını videonun açıklama kısmına bıraktım. İsterseniz ben anlatırken bir yandan indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. iOS ve Android için uygun olan bu uygulamayı kullanmaya başlamak için videonun açıklama kısmındaki bağlantıya tıkladıktan sonra açılan sayfada Alper Genç ile benim profil resmimin altında Alper Genç ile WowApp'e katıl butonunu göreceksiniz. Butona tıkladıktan sonra açılan sayfada yine ilgili alana e-posta adresinizi giriyorsunuz ve daha sonra menü sizi mobil cihazınız için uygun olan uygulamayı indirme sayfasına yönlendiriyor. Mobil uygulamayı indirdikten sonra sizden istenilen bilgileri ve telefon doğrulaması için telefon numaranızı ilgili alana girmeniz gerekiyor. 4 dakika içinde size bir tane kod gelecek. O kodu girdikten sonra telefon doğrulamasını yapmış oluyorsunuz. Eğer kod gelmezse tekrar göndere butonuna basın. 4 dakika içinde gelecektir. Ama yine gelmezse beni ara seçeneğini var. Tıklıyorsunuz ve bir bot sizi arıyor. Bot aradıktan sonra size 4 tane numarayı söylüyor. Siz de gerekli yere alanlara yazıyorsunuz. Bunun için hiçbir sıkıntı yaşamayın. Herhangi bir kontür veya fatura attığınızdan herhangi bir bedel kesilmeyecektir. Tamamen ücretsiz bir aşama. Uygulamayı nasıl indirip kullanmaya başlayacağınızı anlattıktan sonra WowApp hakkında size biraz daha bilgi vermek istiyorum. WowApp sosyal sorumluluk temeli üzerine kurulmuş bir para kazanma uygulaması.
Uygulamada mutlaka birinin bağlantısı olmanız gerekiyor. Eğer uygulamayı benim linkim ile değil de doğrudan indirirseniz ilk giriş yaptığınızda size bazı insanlar gösteriliyor. Ve bu insanlardan birini bağlantı olarak seçmeniz isteniyor. Yani mutlaka birinin bağlantısı olarak sisteme dahil oluyorsunuz. Burada benim de olabilirsiniz. Başka bir kullanıcının bağlantısı da olabilirsiniz. Karar size kalmış. Böylelikle siz de benim olduğum gibi bir başkasının bağlantısı olarak uygulamayı kullanmaya başlıyorsunuz. Bağlantısı olduğunuz kişinin de böyle WhatsApp grupları gibi gruplar oluyor. Bu gruplara sizi dahil ediyor. Aynı zamanda bu gruplarda da uygulamadan nasıl daha iyi paralar kazanabileceğinizle ilgili eğitimler veriliyor. Yani bir nevi yazışmalar var. Eğer çok rahatsız olursanız bazı durumlarda benim gibi yani yoğunsanız bildirimleri sessiz alıyorsunuz ve telefonunuz sizi rahatsız etmez. Yine canınız isterse uygulamaya girip mesajları okuyabilirsiniz yavaş yavaş. Dediğim gibi ben de böyle bir gruba dahil oldum uygulama içindeki. Orada yazışıyoruz. Yine benim linkimden de uygulamaya üye olanları o gruba dahil edeceğim. Orada çok tecrübeli bilgili arkadaşlar var. Daha önceden uzun zamandır bu işi yapanlar. Onlardan hep birlikte bilgi alışverişi yapacağız. Zaten bu videoda da birçok şeyini anlatacağım için uygulamanın. Uygulamaya girerken bayağı bilgili olacaksınız. Ama uygulama içinde size birebir yardımcı olma vaktim olmayacak. Çünkü biliyorsunuz video üretip bir yandan başka işlerde çalışıyoruz. Vaktimiz olmuyor. Ama orada bu iş için vakit ayırmış insanlar var. Size mümkün olduğundan daha da fazla bir şekilde yardımcı olacaklardır. Kısa sürede dönüş yapıyorlar. Aktif zaten, sürekli yazışıyorlar. Akşama kadar 500-600 tane mesaj birikiyor içerisinde. O yüzden nasıl yapıldığını da yapan insanlardan duyarak size tarif edilerek para kazanacağınız bir uygulamadan bahsediyorum. Sloganı kazan, paylaş, iyilik yap olan WowApp'i araştırdığımda internette bununla ilgili girilmiş en eski bilginin 2016 yılında olduğunu gördüm. Bir blog yazarı kardeşimiz bununla ilgili açıklama yapmış. Yani uygulamayı tanıtmış. Yani uzun süredir aşağı yukarı 4-5 yıldır faaliyette olan bir uygulamadan bahsediyorum. Birçok uygulama yıl başında, sene başında çıkar. Yıl sonu gibi ortalıktan kaybolur. Ama bu uygulamada öyle bir şey yok. Veya 1-2 yıl içinde çoğu uygulama bilirsiniz scam, yani para ödemeyen uygulama konumuna geçiyor. Bu uygulamada henüz şimdiye kadar böyle bir şey yaşanmamış. Uygulama ile ilgili elimde geçtiğimiz aylara ait ödeme kanıtları var. Bunları PDF şeklinde videonun açıklama kısmına bırakacağım. Oradan da görebilirsiniz. WowApp uygulaması kullanıcılardan Google Play'de 4.1, App Store'da ise 3.1 puan almış. App Store'da neden az puan aldığında videonun ilerleyen kısımlarında açıklayacağım. Gelirinin yaklaşık %70-80'lik kısmını üyeleriyle paylaştığını iddia eden bu uygulama 110'dan fazla ülkede 2000 civarı hayır kurumuna da bağış yapma imkanı sağlıyor. Ve bu bağışı yaparken sizin uygulamadaki kazandığınız paranın bir kısmından otomatik olarak yapıyor. Çok büyük rakamlar da değil zaten kestiği paralar. Açıkçası gerçek bir uygulamadan bahsettiğim için uygulamada kazanılan para da çok yüksek rakamlar değil ama Uzun vadeli bir yatırım olarak düşünün bunu. Zaten günlük gündelik işlerinizi yapıyorsunuz. Bunlar yaptığınız bu işlemlerden bir kuruş da olsa para kazandığınızı düşünün. Şimdi gelelim uygulamadan nasıl para kazanıldığına. Uygulamadaki anket, görev ve sabit kazanç alanlarından WowCoin kazanıyorsunuz. Uygulamada 100 WowCoin de 1 dolara eşit. Uygulamada 10 farklı alandan para kazanabiliyorsunuz. En çok kazandıran kısım ise anında kazan bölümü. Anında kazan bölümünde ne var? 20 dakikada bir izlediğiniz hızlı videolar var. 30'ar saniyelik videolar var. Bunlardan da 0.30 WowCoin falan kazanıyorsunuz. Gün sonuna kadar aşağı yukarı 20-30 reklamı izlerseniz de güzel rakamlar elde ediyorsunuz. Tıkladığınızda önce video yükleniyor. Sonra videoyu seyret ifadesi görünüyor. Tekrar tıkladığınızda videoyu izlemeye başlıyorsunuz. 30 saniye, 25 saniye gibi normal sıradan internette bütün videoları izlemeden önce gördüğümüz reklamlardan. Daha sonra reklamın süresi bittiğinde geri sayımı sağ üst köşede veya sol üst köşede duruma göre çarpı işareti çıkıyor. Bu işarete tıkladığınız zaman kapatıyorsunuz. Tekrar ana menüye geliyorsunuz. 20 dakika sonra tekrar zaten gelebilirsiniz. Ayrıca bu iki mavi kazanç bir de turuncu kazanç var. Onun altındaki mavi tık var sağa sola gelen. Buradan bildirimleri açıp 20 dakikada bir uygulamanın yeni video hazır olduğunu size bildirmesini isteyebiliyorsunuz. Ortalama arka arkaya 10 tane reklam izlediniz mi 1 WowCoin yapıyor. Yani günde sadece reklam izleyerek 2-3 WowCoin, 4 WowCoin kazandığınızı düşünürsek ortalama bir ay gibi bir sürede 1 dolar kazanabiliyorsunuz. Ama hemen umutsuzluğa kapılmayın. Bu sadece uygulamanın reklam alanından kazanılan para. Bir de bunun anket doldurmalar ve oyunlar bölümü var. Oyunlarda birçok kişi tercih etmese de ben 2048 oyununu buldum. Tesadüf karşıma çıktı ve bir süre oynadım. Yine düşük bir rakam veriyor ama herhalde ben kısa süre takıldığımdandır. Ama vakti olanlar oyun oynamak isterlerse bu alandan da çok güzel paralar kazanabilirler. Ek kazançlar olarak Paint ve Poolfish anketleri de uygulamanın anında kazan bölümünde mevcut. Bu bölümlere tıklayarak size uygun anketi seçip, daha doğrusu sıradaki anketi seçip anketi doldurmaya başlıyorsunuz. Bu anketlerden de 10-12 WowCoin kazanabiliyorsunuz. Anketin yüzde kaçı profilinize ve verdiğiniz bilgilere uyuşuyorsa ona göre ankette uzun süre kalıyorsunuz. Kaldığınız süre bazında da anketten WowCoin kazanabiliyorsunuz. Android sürümünde ise Fiverr ve Appzillo bölümünden para kazanmanız mevcut. O yüzden az önce bahsettiğim App Store'da neden 3.1 almış sorumun cevabını da burada vermiş oluyorum. Çünkü Android'de olan bazı özellikler App Store'da, iOS'ta yok. Bunun sebebi de bu. Bu bahsettiğim Fiverr alanında uygulama indirerek para kazanıyorsunuz. Bazı uygulamalarda direkt indirdiğinizde 3-5 WowCoin geliyor. Bazılarında ise Uygulamayı indir. Örneğin 5. levele çık 12 WowCoin diyor. Veya 42. seviyeye gel 400 WowCoin gibi böyle ödül seçenekleri var. Yine Android'de bulunan AppZillo alanında Twitter, Instagram, Twitch gibi sosyal medya platformlarında bazı görevler yapıyorsunuz. Genelde bu görevler işte yorum ve beğeni gibi oluyor. Bu görevlerden de WowCoin kazanabiliyorsunuz. Gelelim alışveriş yap bölümüne. Alışveriş yap bölümünde AliExpress, Toyshop gibi e-ticaret sitelerinden yaptığınız alışverişlerde ödediğiniz paranın %6'sını bu uygulama sayesinde geri alabiliyorsunuz. Alışveriş yap bölümündeki sitelerden birine tıkladığınız zaman o sitenin altındaki açıklama bölümünde size hangi üründe ne kadar iade yapılacağını, ne kadar geri ödeme yapılacağını zaten söylüyor. Buna göre hareket ederek de uygulamanın bu bölümünden de para kazanabilirsiniz. Alışverişleri burada bir yanlış anlaşılma olmasın. Alışverişleri bu uygulama içinden yapmıyoruz. Bu uygulama sadece ilgili alışveriş yapacağınız siteye sizi yönlendiriyor. Yani affiliate link dediğimiz link şeklinde. Yani bu uygulama tamamen bunu yapıyor. Yani yönlendirme yapıyor. Herhangi bir şekilde sitenin içinden alışveriş yapmıyorsunuz. Direkt tıkladığınız siteye, AliExpress ise AliExpress, Toyshop'sa Toyshop, gidip sitenin içinden istediğiniz alışverişi kendiniz yapıyorsunuz. Bu yaptığınız bağlantıyı sağlayan platform da çok güvenli zaten. Admitad denilen satış ortaklığı platformu yapıyor bu bağlantıyı ve bu bağlantı tamamen güvenlidir. Oyun oyunu alanında da onlarca binlerce oyundan istediğinizi seçip oynayıp bundan da para kazanabiliyorsunuz. Az önce söylediğim gibi ben sadece 2048'i beğendim. Yani onunla vakit geçirdim biraz ama galiba düşük meblağlar veriyor. Burada da düşük coinler veriyor diyeyim. Dilerseniz oynayabilirsiniz. Bir de uygulamanın yine kazançlar menüsünde Smart Slide ve arama yap bölümü var. Bunları da kullanmasanız olur. Açıkçası ben kullanmadım. Dediğim gibi uygulamada en çok para kazandığınız yöntem anında kazan bölümündeki video izlemek ve anket doldurmak bölümü olsun. Ama hemen altındaki Smart Web uygulamasını kullanabilirsiniz. Buradan da keyifli coinler, yani keyifli bir şekilde coinler kazanabilirsiniz. Nasıl mı?
Buraya Smart Web yazıyorum. Google Chrome seçeneğine tıkladıktan sonra gördüğünüz gibi Chrome'dan kaldır diyor bende. Yani kurulu şurada. Şöyle WowApp Smart Web burada kurulu. Geri deyip şuradan Smart Web'e direkt giriş yapacağım. Gördüğünüz gibi bu Smart Web'in burada uygulamanın sayfası sayılır. Uzantısı yani. Burada arama yapabiliyorsunuz. Burada haber, bu kısımda haberleri falan okuyorsunuz. Zaten ben teknoloji kategorisini seçtim veya yerel haberler falan gibi. Tıkladım. Bu haberi ilginizi çekeceği için okursunuz zaten. Dediğim gibi uygulamanın en avantajlı kısmı günübirlik yaptığınız işler, yani haber okumak, search yapmak gibi eylemleri yaptığınızda bunun yanında para kazanmış oluyorsunuz. Şu şekilde bunu eğer okumak istemezseniz 30 saniye durun burada, kapatın.
size ödeme gelecektir. Bana Smart Web'ten gördüğünüz gibi 0.68 bana Smart Web'ten gördüğünüz gibi 0.68 WowCoin gelmiş. Yine chat ve nefs demiştim az önce. Buradan da yani uygulama içi arkadaşlar yazışmaktan da 0.03 WowCoin gelmiş. Toplamda 2 günde 18 WowCoin'im var. Yani bir hafta gibi bir sürede biraz daha böyle vakit geçirirsem 100 WowCoin yani 1 dolara kazanacağım. Sadece uygulamada vakit geçirerek, sadece bunları video izleyerek ve uygulama içinde gezerek kazandım. Uygulama bu şekilde arkadaşlar. Şimdi anlatmaya devam ediyorum. Uygulamanın şu bölümlerinde anlatmaya devam edeceğim videomda.
Smart Web'i kullanırken dikkat etmeniz gereken tek bir şey var. Reklam engelleyiciniz kapalı olsun. Yani reklamları görüntülemeniz gerekiyor. Bu şekilde coinler kazanabilirsiniz. Yine hemen altındaki chat ve news ise uygulama içindeki haberleri okuduğunuzda ya da bu uygulama içindeki diğer insanlarla gruplarda falan konuştuğunuz, yazıştığınızda size coin kazandırıyor. Yine iyilik yap bölümünde Türkiye'deki hayır kurumlarını seçebiliyorsunuz. 5 hayır kurumuna kadar seçim yapma şansınız var. Ben şimdilik TEV Vakfı'nı seçtim. Üniversitelere burs veren Türkiye Eğitim Vakfı'nı seçtim. Siz de dilediğiniz kurumları seçebilirsiniz. Ayrıca bu uygulamada size Smart Web'i ve Android sürümündeki Faizillo alanını tavsiye ediyorum. Buralardan da yüksek kazançlar elde etmeniz mümkün. Uygulama içindeki gruplara dahil olup da üyelerden edindiğim bilgilere göre en çok para kazandıran alanlar bu bölümler. Yine daha önce de söylediğim gibi günlük en fazla hani bu alanları kullanmak istemezseniz anında kazan bölümünden video izleyerek WowCoin kazanabilirsiniz. Bir de arkadaş davet ederek yani network alanından para kazanıyorsunuz. Üye olup doğrulama yapan arkadaşlarınız üzerinden de size WowCoin aktarılıyor. Ama bu WowCoin'ler arkadaşlarınızın kazançlarından değil harici olarak veriliyor size, ekstradan veriliyor. Bu da düşük biraz ama daha çok üye olduğu zaman kazancınız artar. Arkadaşlarınızın üye yaptıklarından, onların arkadaşlarının üye yaptıklarından ve onların üyelerinden de böyle 8 alt basamağa kadar iniyorsunuz ve onlardan da para kazanıyorsunuz. Yani 8 kademe alt üyeden bile kazanç sağlayabiliyorsunuz. Üye olan arkadaşlarınızı nasıl bilgilendireceğiniz konusunda sıkıntı çekerseniz eğer bu videoyu izlemelerini tavsiye edebilirsiniz. Sizin kendi vereceğiniz bağlantıdan da zaten üye olurlar. Böylelikle eğitim derdinden kurtulursunuz. Ben dediğim gibi bu şekilde video hazırladım bu uygulama için. Ama uygulama içerisinde pek yardımcı olma vaktim olmaz. Çok yoğun çalışıyorum çünkü. Gelelim uygulama içinden kazandığımız WowCoin'ler paraya dönüştüğünde nereye yatırılıyor? Uygulamadaki parayı kredi kartı hesabınıza, vadeli nakit hesabınıza ya da yurt dışında yaşıyorsanız PayPal hesabınız üzerinden çekebilirsiniz. Kazanç ödeme eşiği ne kadar diye sorarsanız nakit çek bölümüne girdikten sonra kazancınızı mağaza kredisi yani hediye çeki olarak alıp internette herhangi bir siteden alışveriş yaparken kullanabilirsiniz. Ya da yine nakit hesabınıza, vadeli hesabınıza aktarabilir veya kredi kartı üzerinden çekebilirsiniz. Vadesiz hesabınıza çekebilmeniz için Hesabınızda 218 WoW coin olması gerekiyor en az. Peki bunun devamında aklınıza bir soru daha gelebilir. Tahsilat kesintileri ne kadar? Parayı kredi kartınıza çekerken 1 dolar işlem ücreti artı %8 transfer ücreti. Yine banka hesabı yani vadeli hesabınıza çekerken de 2,5 dolar işlem ücreti ve %8 transfer ücreti kesiliyor. Uygulamadaki kazancınız ne zaman ödeniyor, ne zaman hesabınıza aktarılıyor diye sorarsanız da kazancınıza ödeme emri verdiğiniz tarihten 60 gün sonra hesabınıza yatırılıyor. Burası biraz sıkıntılı diyebilirsiniz. Yani vade uzun diyebilirsiniz. Ama gerçekten para aldığınız için değer. Ki uygulama içinde konuştuğum insanlardan da ya bu işten şikayetçi olan yok yani gayet memnunlar. Sonuçta bir para alıyorlar. Ve evet, size vermiş olduğum bu bilgiler uygulamayı kullanmanızı ve uygulamadan para kazanmanızı sağlayabilir. Yani başlangıç evresi için gayet yeterli bilgi verdiğimi düşünüyorum. Diğer konularda merak ettiğiniz farklı konular varsa da uygulama içindeki sıkça sorulan sorular bölümünden ve uygulamadaki dahil olduğunuz gruplardan tecrübeli kişilerden yardım alabilirsiniz. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğendiyseniz videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.